Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size Lekenwader amerikanosunun tipik özelliklerini anlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunların tipik özelliği rengi. Rengi bunların hiç farklı olmaz, hepsi aynı. Bunların bu özelliği var yani. Diğer hayvanlar gibi rengi farklı çıkmıyor. Hep aynı renkteler. Mesela bu horoz biraz saldırgan. Ama cüssesi küçük olduğu için diğerlerine kafa tutuyor ama başarısız. Kaybediyor hep. Bakması kolay. Küçük oldukları için yemi daha az yiyorlar. Ve yumurta verimi iyi. Bunlar birazcık şey hayvanlar. Cana yakın. Bu yüzden beslemenizi tercih ederim. İnsanlarla iyi anlaşırlar. Ama çocuklarla biraz kötü anlaşırlar şu horoz. Benim kardeşim vardı. Bu horoz biraz saldırdı. Ondan biraz hırpaladım. Ondan benim biraz korkuyor. Ama arkadaşlar güzel hayvanlar. Bunların piyasası şu anda 120, 150 o ara yumurtlar hali. Yumurtası da 5 liradan başlıyor. 6 lira o ara gidiyor. Hanımefendi de biraz korkak, çıkamıyor dışarı korkudan. Bunlar biraz ürkek. Erkek şey biraz <laughs> kaçacak gibi duruyor. Yani arkadaşlar beslemenizi tercih ederim. Küçük bir ırk olduğu için bakması da kolay. Yani. Gördüğünüz gibi hanımefendiler bunlar. O giden horozdu. Bu hanımefendi erkek. Yok, bu hanımefendi kız. Yani arkadaşlar küçük bir ırk. Yumurtası ona göre küçük oluyor. Bakmanızı tercih ederim. Küçük olduğu için yemi de az yiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayalım.